Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba, ders izleyine hoş geldiniz. Ben Ahmet Hoca. Bugün katıların basıncını işleyeceğiz. Basınç bir yüzeye dik uygulanan kuvvetten dolayı oluşur. Ve burada basınç sadece dik uygulanan kuvvete bağlı değil, aynı zamanda uygulandığı yüzey alanına da bağlıdır. Basınç birimi Pascal'dır. Daha küçük birimi bari olarak kullanılır. Basınç büyük P ile gösterilir. Basınç kuvveti yüzeye uygulanan dik kuvvetler toplamına denir. Basınç ise bu tüm yüzeyi böldüğümüzde bu kuvvete, yani birim yüzeye uygulanan kuvvete basınç denir. Yüzey alanını eğer arttırırsanız basınç azalır. Yüzey alanını azaltırsanız basınç artmış olur. Uluslararası birim sisteminde metre, kilogram, saniye kullanılır ve burada Newton bölü metrekare kullanıldığında Pascal çıkar. Eğer bundan daha küçük birimler olan santimetre, gram, saniye kullanacak olursanız Newton'un küçüğü din, metrekarenin küçüğü santimetre kare kullanıldığında oluşan basınç birimine bari denir. Basınç skaler büyüklüktür. Basınç skaler büyüklüktür. Katıların basıncı yatay yüzeyde duran cisimlerin ağırlıkları basınç kuvvetlerini verir. Dolayısıyla burada cismin ağırlığı direkt basınç kuvveti diye yazabiliriz. Ancak dışarıdan başka bir kuvvet varsa direkt sadece ağırlığı yazamayız. Ağırlığı artı yukarıdan aşağı doğru uygulanan bir kuvvet ise ağırlıkla beraber toplamı kadar kuvvet olur. Buradaki basınç kuvveti ağırlık artı yukarıdan aşağıya doğru uygulanan F kuvveti olur. Eğer burada kuvvet yukarı doğru olursa o zaman da ağırlık eksi F kadar olur. Ve burada yüzeye uygulanan kuvvet ne yapmış oluyor? Azalmış oluyor. Eğer F kuvveti dik değilse bileşenlere ayırmamız gerekir. Kime göre? Yüzeye göre. Buradaki açıyı biz taşımamız lazım buraya. Ve buradaki açının komşu bileşeni, yatay bileşeni, düşey bileşeni de karşı bileşeni, yani sinüs. Burada yüzeye dik uygulanan kuvvet G ağırlığı ve F sinüs teta'ya eşit olacak. Basınç kuvveti görüldüğü gibi yüzeye dik uygulanan kuvvet G artı F sinüs teta kadardır. Tüm yüzeye böldüğümüzde birim yüzeye uygulanan kuvveti de basınç diyorduk. Basınç skaler bir büyüklüktü.
Eğer yüzeyimiz yatay değil de eğimliyse o zaman ağırlık zaten her zaman yerin merkezine doğrudur. Bunda sıkıntı olmayacak. Burada açıyı taşırsak teta doksan, doksan eksi teta ve burası teta kadar edecektir. Bize burada yüzeye paralel olan bileşeni lazım değil. Çünkü dinamik yapmıyoruz burada şu an. Yüzeye dik olan kuvvet lazım. Açının komşusu olduğu için kosinüs alfa alıyoruz. Kosinüs bileşeni bize basınç kuvvetini verecek. Tüm yüzeye böldüğümüzde de basıncı vermiş olacak. Eğer köşeye sıkıştırdığımız bir cismi F kuvvetiyle sıkıştırmaya devam ediyorsak baktığımız yüzeye göre basınç değişir. Örneğin S bir yüzeyine bakıyorsak bu tarafa doğru uygulanan sadece F kuvveti olduğu için F kuvveti basınç kuvveti olmuş oluyor S bir yüzeyinde. Tüm yüzeye böldüğümüzde P bir basıncını elde ediyoruz. S iki yüzeyine uygulanan basınç kuvveti sadece ağırlığı var aşağıya doğru ve tüm yüzeye böldüğümüzde basıncını elde ediyoruz. Düzgün cisimler için, yani taban çarpı yükseklik olarak bulunan cisimler için basınç kuvvetimiz ağırlık basınç bütün yüzeye bölümüydü. Dolayısıyla buradaki ağırlığı açarsak M çarpı G ağırlık eder ve buradaki tüm yüzeye böldüğümüzde basıncı elde ederiz. M'i açarsak D çarpı V, öz kütleyi görmüştük. Buradan da V'yi açarsak V hacim S çarpı H olursa buradaki S'ler gider ve karşımıza H D G basıncı çıkar. Ne zaman kullanıyoruz? Tekrar söylüyorum. Taban çarpı yükseklikle hacmi bulunan cisimler için. Şimdi aynı maddeden yapılmış S iki ve S üçte bunu nasıl karşılaştırırız? Şimdi S iki için tabanımıza göre baktığımızda eğer şu şekilde dümdüz yukarı doğru çıkıyor olsaydı, dolayısıyla buradaki basınç da H D G olacaktı. Ancak burada fazladan gördüğünüz gibi bu parçalar var. S bire göre karşılaştırdığınızda. Dolayısıyla ağırlık normal olması gerekenden bu kadar fazla olacağından dolayı basınç değerimiz de ne olacak? Daha büyük olacak H D G'den. Eğer S üçteki gibi taban yüzeyimize göre üst tarafta gördüğünüz gibi olması gereken kadar kütle yok. Olması gereken kadar ağırlık yok. Dolayısıyla basıncımız P bire göre ne olacak? Daha da küçük olacak.
Piezoelektrik bazı kristal malzemeler, her malzeme olmaz bu arada, kristal malzemeler basınç uygulandığında elektrik akımı üretebilirler. Ve bu elektrik akımıyla bazı elektronik malzemeler kullanılabilir. Örneğin günlük hayatta en çok kullandığımız çakmaklarda kullanılır. Bastığımızda orada kıvılcım çıkmasına sebep olur ve çakmağın yanması sağlanır. Mikrofonlarda, hassas ölçüm yapan terazilerde, çocukların bastığında yanan ayakkabılarında kullanılmaktadır. Bir katı cisim dikine düzgün şekilde kaç parçaya bölünürse bölünsün basınç değişmez. Ne demiştik biz? P eşittir H D G diye bulunur demiştik. Yüzey alanını gördüğünüz gibi düzgün katı cisimlerde işine içine katmıyorduk çünkü sadeleşiyordu. Burada basınç P ise biz bunu düşey olarak bu şekilde istediğiniz kadar bölsek basınç değişmeyecek. Neden? Mesela buraya üç S, buraya beş S, buraya S kadar desek üç S'ye dolayısıyla üç G düşecek. Yani üç G bölü üç S. beş S'ye beş G düşecek. S yüzeyine G düşecek. Dolayısıyla basınç değişmemiş olacak. Düşey olarak kestiğimizde dört S tabanına dört G ağırlığı düşecek. altı S tabanına da düzgün bir geometrik şekil olduğu için altı G ağırlık düşecek. Dolayısıyla basınç dört G bölü dört S veya altı G bölü altı S'den eşit olarak çıkacak. Eğer biz burada bu şekilde kesmesek de şu şekilde kesmiş olsaydık ne olurdu? Bu şekilde kesmiş olsaydık arkadaşlar, dolayısıyla sol taraftakinin üzerine düşen ağırlık dört G'den fazla olacaktı. Dolayısıyla P bir basıncı artmış olacak. Sağ tarafa da altı G'den daha az düşmüş olacaktı. P iki de azalmış olacaktı. Önceye göre P bir artmış olacaktı. Çünkü üzerine düşen, tabana düşen parça miktarı arttığından dolayı sağ tarafa da üzerine düşecek olan ağırlık miktarı azaldığı için önceki basınca göre azalmış olacaktı. Aynı basıncı uygulayan K ve L için basınç ağırlık bölü yüzey alanından bakacak olursak S tabanına düşen L'nin ağırlığı bir G ise üç S tabanına düşen K'nın ağırlığı üç G olması gerekir. L'nin üzerine K cismi getirilip koyulduğunda toplam yüzeye uygulanan basınç kuvveti üç G K'dan gelecek, G de L'den gelecek. Dolayısıyla toplam dört G ağırlığında yüzeye basınç kuvveti etki etmiş olacaktır. Buradaki P üssü dediğimiz yüzeye uygulanan basınç kuvveti dört G, yüzeyin alanı da S kadar olduğuna göre dolayısıyla bu şekilde L'nin üstüne K koyulduğunda yüzeye uygulanacak basınç dört P kadar olacaktır. X silindirinden bir parça alınarak yanına koyuluyor ve bunların basınçları karşılaştırılıyor. Düzgün cisimlerde, yani taban çarpı yükseklik olarak bulunan cisimlerde basıncı H D G olarak buluruz demiştik. Dolayısıyla burada basıncı H D G diye buluyorsak o zaman her üçünde de yükseklik aynı, aynı maddeden yapılmış. Dolayısıyla üçünde de basınç birbirine eşit olacaktır. Bir sonraki derse görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.